Önemli bir konu var. Bu konu asistan hekimlerin ağır çalışma yükü. Koşulları mercek altına alacağız. Can Ertuna hekimlerle birlikte bizi bekliyor.
Erhan Ertürk, onlar 6 yıllık zorlu bir tıp eğitiminin arkasından tıpta uzmanlık sınavını veriyorlar ve kariyerlerine asistan hekim olarak başlıyorlar. Ancak çeşitli şikayetleri var. Yanımızda iki tane asistan hekim var konuğumuz olarak. Koray Yalçın öncelikle Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden. Asistan hekim olarak sıkıntılarınız neler? Bizim vasıtamızla duyurmak istediğiniz sorunlar neler? Bunları öğrenelim.
Evet, öncelikle böyle bir fırsat için biz teşekkür ediyoruz size. Ve bir selam göndererek başlamak istiyorum. Şu anda mesai başında olan bütün hekim arkadaşlarıma ve özellikle gece nöbetten çıkıp hala mesaiye devam eden asistan arkadaşlarıma selam gönderiyorum burada.
Zaten mesele de bu mesai galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Biraz açar mısınız?
Sağlık çalışanları zaten normalin çok üzerinde saatlerde çalışıyorlar. Özellikle asistanlar aralıksız 33 saat çalışmayla karşı karşıya kalıyoruz. Örneğin sabah 8'de başladığımız mesai öbürsü gün akşam 5'te sona eriyor. Hatta cerrahi dallar için bu daha da uzayabiliyor. Dolayısıyla bu çok büyük aslında aksaklıklar ortaya çıkarıyor sağlık alanında. En önemlisi de hastalarımızın karşı karşıya kaldığı aksaklıklar. Çünkü hastalar neredeyse 33 saat uykusuz olan bir hekime muayene olmak ya da işte operasyona maruz kalmak durumunda kalıyorlar. Biz dolayısıyla bundan şikayetçiyiz. Bunun değişmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bir diğer asistan hekim dostumuz İlker Kayı, eğitim için yapıldığı söyleniyor. Sizi eğitim için hastanelerde hastalarla karşı karşıya bırakıyoruz diyor. Eğitim peki yerini bulmuyor mu? Aksayan bir sorumlu olan bir kısım var mı eğitim sürecinde?
Aslında normal olarak bir asistan tanımı yapılması gerekiyor öncelikli olarak. Bir asistan hekim uzmanlık için yetiştirilmek için eğitim araştırma hastanelerinde veya üniversite hastanelerinde bulunan hekimdir, öğrencidir. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Burada asistanın birinci görevi eğitim almaktır. Aldığı eğitim ölçüsünde hizmet vermektir, hizmet sunumuna katılmaktır. Ama işler ne yazık ki öyle yürümüyor. Çok çeşitli sebepleri var. Yürüye gelen sistem de aslında aksaklıklar devam ediyordu. Şimdiden daha da ağır şeyler olmaya başladı. Eğitimin bir müfredatı yok. Eğitimin bir standartizasyonu yok. Eğitim veren kadroların niteliksiz olması söz konusu veya eğitime hiç odaklanmamaları söz konusu. Dolayısıyla buraya uzmanlık sınavını verip de çok büyük çaba göstererek uzmanlık sınavı verip gelen asistanlar hiçbir şekilde eğitim almadan sadece ortamda bulunarak kendi kendilerini yetiştirmeye çalışıyorlar. Sorunlardan bir tanesi de budur. Yakın zamanda yapılan değişikliklerle özellikle üniversite hastanelerinde şu anda daha ağırlıklı, önceden beri de eğitim araştırma hastanelerinde süregiden performans sistemi de buna son noktayı vurmak üzere. Performansla hastalar puan olarak görülmeye başlanacak ve eğitimden ziyade daha çok sadece hasta bakmaya odaklı bir sistem geliyor diyebilirim.
İlker Bey, onu konuşalım. Yalnız söylediğinizden anladığımız halk arasında kullanılan bir deyim vardır. Sizi denize atıp yüzmeyi öğrenmenizi mi bekliyorlar? Ne tür bir eğitim ihtiyacı içindesiniz? Nelerin yapılmasını bekliyorsunuz? Koray Bey'den devam edelim.
Şimdi şöyle, aslında eğitim şu şekilde aksıyor. Mesela bu eğitim araştırma hastanelerinde daha fazla var. Hizmet baskısıyla karşı karşıyayız. Tam tarif ettiğiniz gibi asistan hekimler hizmetin tam ön safına sürülüyorlar. Ve burada eğitimi ikinci plana atma, hatta eğitimi mesai saatleri dışında yapın baskısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Elbette hasta bakmak önemli bir şey ama bu performans sistemiyle özellikle mesela günde 70 hasta, 80 hasta baktığınızı düşünün. Hastaya zaman da ayıramıyorsunuz ve hangi bilgiyle bunu yapacaksınız? Dolayısıyla burada bir uyuşmazlık var. Mesela daha çok tabela değişikliğiyle eğitim araştırma hastaneleri artık günümüzde ön plana çıkmaya başladı. Mesela devlet hastanesinde sadece tabelası değiştiriliyor. Ama bu eğitim araştırma hastanesinde ne teknik altyapı var eğitim verilebilecek, ne de kadro var. Eğitim kadrosunda sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü atamalarıydı, dolayısıyla burada bunun planlanmasıyla burada aksaklıklar var. Dolayısıyla tam dediğiniz gibi denize atılıyor ama eğitimli bir kadro, nitelikli bir tıp hizmeti burada verilemiyor.
Basın bültenleriyle, çeşitli vesilelerle, çeşitli tarihlerde sesinizi duyurmaya çalıştığınız dikkat çeken bir başlık daha vardı. Yabancı uyruklu doktorlar. Türkiye'de yabancı uyruklu kaç tane asistan hekim vardır? Onların sorunları nelerdir? Onu da duyabilir miyiz?
Çok çeşitli ülkelerden gelen 500'e yakın yabancı uyruklu asistan hekim var. Bizimle beraber bizim aynı koşullarda hizmet veren, aynı şekilde eğitim almaya çalışan ama bizler hizmet sunarken belirli bir oranda maaşımızın olmasına rağmen, sosyal güvencemizin olmasına rağmen bu hizmeti veren yabancı uyruklu asistanların kesinlikle ne maaşları ne de sosyal güvenceleri var. Dolayısıyla eğer söz konusu bir kaza geçirseler başvurabilecekleri bir hastane yok. Öyle diyeyim yani. Ve aynı şekilde gösterdikleri emeğin, hizmet sunumunun asla karşılığını alamıyorlar. Bu çok ciddi bir sorun ve hem insan haklarına hem de aslında mevcut yasalara da aykırı.
Bir diğer konu çokça tartışıldı, kamuoyunda gündemde çokça ses buldu. Performansa dayalı sistem. Üniversite hastanelerinde henüz yürürlüğe girmedi. O yüzden Koray Bey sizle devam edeyim. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndesiniz, Ok Meydanı'nda. Performansa dayalı sistemle ilgili kaygılar, endişeler haklı çıktı mı? Nasıl devam ediyor sistem? Şu ana kadar saptamalarınız ne yönde?
Ben şöyle düşünüyorum en başta, yani performans sistemini iyi hekimlik yapmak isteyen tüm hekimlerin aslında karşı olması gerekir. İyi sağlık hizmeti almak isteyen aslında halkımızın da karşı olması gerekir. Çünkü performans sistemi bir para puan sistemi aslında. Çokça televizyonda reklamlarını gördüğümüz o kredi kartlarıyla bonus, para puan toplanıyor. Aynen böyle hekimleri şununla karşı karşıya bırakıyorlar. Ne kadar hasta bakarsan o kadar puan kazanıyorsun. Ne kadar tetkik istersen o kadar puan kazanıyorsun. Ne kadar müdahale yaparsan puan kazanıyorsun. Biz neredeyse para puan peşinde koşan hekimler haline geliyoruz. Ama biz iyi hekimlik yapmak istiyoruz. Biz hastalarımıza zaman ayırmak istiyoruz.
Ne kadar çok hasta bakarsak o kadar değil, ne kadar nitelikli bakarsak, ne kadar iyi şartlarda bakarsak o kadar iyi olabileceğini düşünüyoruz bunun. Ve bunu gerçekten de hani böyle bir performansa dayalı, şu bizim için önemli değil. Hep bunu karşı karşıya kalıyoruz bu söylemle. Para, yani para için biz bu mesleği yapmıyoruz. Hekimler gerçekten para kazanmak isteseler birçok başka alanlarda biz bunu deneyebilirdik. Ticaret başka şey. Ama hekimliğin başka bir anlamı var. Çoğunlukla yaptığımız şeyler hatta parayla da ölçülemeyecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Fedakarlıkları yaptığımızın. Dolayısıyla hani performans sistemiyle bizim üzerimize yıkılmaya çalışan hekimler para kazanmak istiyor. O yüzden de işte bu müdahaleleri yapıyorlar. Bununla biz karşı karşıya bırakılmak istemiyoruz.
Hastaların da şu yönde şikayetleri oldu. Bazı doktorlar artık bu performans sisteminden sonra vaka ve hasta seçmeye başladı şekli. Sizin bu yönde bir gözleminiz var mı?
Tabii ki ister istemez yani hekimliğin bu niteliğiyle oynanmaya başladı. Nitelik düştükçe ne yazık ki hekimlerin para söz konusu oluyor. Ve mesela daha az komplikasyon olan hastalar seçilmeye çalışılıyor. Daha böyle ne diyeyim, daha hızlı hasta bakmakla karşı karşıya bırakılıyorlar. Ben sağlık hizmetinin de bu açıdan çok aksadığını ve sorunlarla karşılaşıldığını düşünüyorum.
Peki bundan sonra asistan hekimlerin çalıştığı, karşılaştığı koşullar, tabi olduğu koşullarla ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz? Sesinizi nasıl duyuracaksınız?
En önce bu pazar 13 Mart'ta Ankara'da çok önemli bir eylemimiz var. Türkiye'den bütün hekimleri biz oraya davet ediyoruz ve bundan sonra da çok ses tek yürek olarak hep beraber sağlıkta dönüşüme dur demek için herkesi Ankara'da ve daha sonraki eylemlerde görmek istiyoruz.
Siz bundan sonra nasıl bir nöbet çizelgeniz var onu biliyor musunuz? Bundan sonra şu yayından sonra kaç saat çalışacaksınız?
Şimdi mesela benim önümdeki bir nöbeti şöyle anlatayım. Bir günün aslında asistan. Sabah 8'de mesaiye giriyorum. O gece nöbetçi oluyorum. Öbürsü gün çalışmaya devam ediyorum. Akşam bizim mesaim normalde 5'te bitiyor. Akşam 5'e kadar çalışmakla mükellefim. Daha sonrasında mesela bu bir cerrah için daha da uzayabiliyor. Çünkü onlar akşam 6-7 daha uzun sürelerle çalışmak karşı karşıya kalabiliyorlar.
Burada bir öz eleştiri yapalım. Performans grafiğiniz nasıl değişiyor bu saatler içinde?
Performans grafiğimiz tabii şöyle oluyor. Sabahleyin dinç ve hastalarınıza ilgi gösteriyorsunuz. Daha çok hizmet vermek istiyorsunuz. Akşama doğru artık sıkılmaya başlıyorsunuz. Bu bize çok eleştiri olarak geliyor. İşte doktorun yüzü asılıyor. Ama şöyle düşün, 30 saattir uyumayan bir doktorun size gülümsemesi ya da işte iyi davranabilmesi giderek zorlaşıyor. Dolayısıyla bu şartların aslında dayattığı şeyler. Biz bu şartların değiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun normale dönebilmesi için en başta.
Koray Yalçın ve İlker Kayı çok teşekkür ediyoruz. Kariyerlerinin henüz başında olan iki doktorun ağzından aslında genç doktorların, asistan doktorların ve tıp dünyasının şikayetleri, sorunlarını gündeme getirmeye çalıştık. Erhan Ertürk, söz yeniden sizde.
Teşekkür ederiz Can Ertuna.